Aa, <laughs> Samet hayırdır?
Bu aralar belki bana biraz kondisyon lazım olabilirdi. Ondan geldim Tufan.
İyi çözmüşsün bir günde pilates.
Kolaymış lan. Niye abartıyorsunuz ki bu kadar bu iş? Hayırdır? Fren lambası parası almış Tufan neşesi görüyorum.
Yok be, her şey para mı oğlum?
Değil mi?
Para. Ama bir kızla tanıştım.
Allah Allah.
Abi nasıl güzel. Eli, gözü, yüzü, duruşu bir içim su delireceğim ya.
Ya şunun neşesine bak.
Ya ben bu kız için kavgaya gireceğim ha.
Samet abi şimdi hareketi değiştiriyoruz.
Ha bak işte bak. Bu çocuk abi diyor. O bir türlü demedi ya.
Kim?
Furkan. Ya bütün gün oradan oraya, oradan oraya adamın işi hallolsun diye koştum durdum. Yarın öbür gün belki bu herif yüzünden ağzım burnumu kıracaklar. Bilmiyorum yani. Ama yok.
Şimdi sıvan hareketine geçiyoruz.
Geçelim canım, sıvansa geçeceğiz. Ya sana şöyle söyleyeyim. Sırf işi olsun diye hafızalı ayakkabı tabanı sipariş ettim ya. Ama yok. Bir türlü abi dedirttiremedim ya.
Hafızalı ayakkabı tabanı ne be?
Bilmiyorum. Ama 1000 tane sipariş ettim ha. İster misin?
Olur, varsa alırım 200-300 tane.
Tamam. Bana ne yaptırıyorsunuz şu anda ya? Tufan!
Buradayım lan burada.
Ha. Of.